Yine çok kömür çıktı bu arada.
Geldin yayına tekrardan.
Hı hı.
Barbekü çıktı. Ay, yemek sorunu yok.
O yemek yarışı.
Şu an yemek sorunumuz yok.
üç seçila yemek sorunu düzeldi.
Artı iki tane de maske bulduk.
Maske birisi benim.
Ben de bir tane buldum maske.
İyi ki dördüncüyü atmamışım. Yanlışlıkla dördüncüyü de sallayacaktım. Burası erimiş mi? Ne olmuş ya?
Bir anda üç kişi oldu.
Duvarlarında bir şey sıkıntı yok.
Belki yeni raid atmıştı.
Ben özellikle kontrol ettim.
Bir gün falan şey ya.
E kapının
Değil mi? Çıkanlar raidlemiş şurayı normalde.
Yankı yaptı lan.
Abi şaka gibi bu evde nasıl bir şey çıkmaz? Üstteki tahtaya girelim mi? Ben ondaki loot'u çok merak ediyorum ha.
şu ileride iki tane daha ev var. Deniz kenarı.
Bir onlara bakalım. Biri suyun içinde, o zorlar.
Bir şu taret evi korusun.
Ama şu taret...
Korusun bir. Bakıp gelelim.
Ha aynen, I S O'yu korur yani. Ama kapıda var ya bir şey olmaz. Değil mi? Raid atıyorlarmış.
Raid üstüne raid yedik.
Şu önümüzdeki nasıl Furkan?
Gördüm. Garaj kapısı var. Üstü tahta.
Hello. Duru neler çıktı?
Şuradan girsek sanki bir şey devamı çıkmayacak gibi. Yani kapı olmaz gibi de yanında büyük bez var. Etmeymiş lan o. Erimiş galiba. Atayım mı direkt dört tane?
Üstten müstten ne çıktı?
Bir şey olmaz burada.
Don.
Bir şey çıkmadı ya.
Benim sana dediğim çölün yarısını kaplayan dediğim şey bu. Bu ev, ev erimiş mi şu an?
Ama eri, erimiş. Ya da raid yemiş.
Gel bir girelim. Raid yemiş bence. Bu suru falan kırılmış.
E gel raid yemişse hiç uğraşma.
Bir dakika, beni yalnız bırakmayın lan.
Bir dakika bir şeye bakacağım. Bir dakika.
Kapıyı açık bıraktım ha zaten.
Taret versin oraya.
Taret.
Tamam tamam.
Taret ne olsun? Siz neredesiniz bir de?
Dursun orada. Oo burada İsmail bir milyar tane balkabağı var.
Adam dükkanını H Q'ya basmış.
O balkabaklarına lazım oluyor ya.
Şu şeye doğru gel. Büyük eve doğru. Burada bir sürü var, toplarsınız. Ben şu eve giriyorum ya direkt.
Ya gir bakayım.
Dört tane
Bu,
Üstünden at,
atıyorum. Büyük ihtimal
e bu H Q eriyor.
merdivenle girelim.
başka kapı çık.
Üstünden at, merdivenle girelim. Boş ver artık. Geçti.
Ya üst.
Ne oldu? Sesin değişti lan.
Üste gerek yok.
Agalar hangi eve girdiniz?
İnşallah şu alttaki işler. Şu vardı ya gerisi odun. Evet.
Hmm, geliyor. Geliyor.
Tareti sanki oraya koysa mıydık şimdi gelirler melirler.
Yok ya. Hemen hızlı gir çık.
Mevzu olursa taretin önüne.
Yani adamlar fark etmez var ya, bir ölürler.
Anan oğlum bura desene. Korktum.
Bir yorum, adamlar <laughs> tarla yapmış. Vallahi ihtiyacımız olan şey.
Yandı, kaç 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 kaç. Manyak hala orada duruyor ya.
Uy. Ya eğilmekte kaldım.
kırk. kırk kaldı.
Bandaj var mı? Bandaj bandaj.
Al şunları ya.
Bunlar bize lazım.
Manyak.
Tamam. Bir dahaki olduğunda geliriz.
Onu bir.
Bekle bekle.
Allah'ın kulu.
Ha? Niye aldı lan bu?
Ya. Bazen oluyor bazen şey.
Lan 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 bir dakika. Yoruma bakıyordum.
Adam tarla yapmış.
Dört kişi olduk, onun şeyi geldi.
Ya biz okuruz ya.
Tamam hadi.
Bir garaj kapısına içerideyiz.
Yok la arkası.
Lan çiğ burada.
Adam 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 adam. O adam. Önceki adamlar. Önceki adamlar. Sıkıyor muyuz?
Yukarıda. Hayır bekleyin. Alet dolabında bir şey var mı?
Yok kapalı.
Kırayım mı? Oo
Geliyor geliyor
Oo fırınlar dolu.
vardır vardır.
geliyor.
Tamam bekle.
Vardır, kesin vardır.
Bu evi koruyun. T C C mi geliyorlar arkadan?
Abi T C'yi kır.
Bir dakika. Kır kır.
Şuradan ben metalle kapı basayım.
Kır kır aynen.
Tamam al bas. Yaklaştım oraya. Ben dışarıdayım.
Yanıma atmışsın oğlum.
Ya normal T C'ye attım. Bir yere atmadım.
Lan geliyor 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 alo. Geliyor.
Tamam bekle.
Hemen at. Kaçacağız. Sonra geliriz. <laughs> Gülüyor.
Abi adam içerideyim, kapı basmaya çalışıyorum.
Adam halimize gülüyor.
Adam kafama şey attı ya.
Ya T C'ye attık. Kaç dedik.
<laughs> Kapı basın.
Ya kaç dediğinde oğlum envanterdeyken çıkacaksın, kaçacaksın.
Basacağız basacağız. Lan.
Yukarıdalar.
Oho.
Geliyor geliyor geliyor.
Yol tarafı.
Bunlar loot yapıyor biraz senin.
Alet dolabını bir kare bastım. Kapıyı gerek yok, direkt al geç.
Oha.
Kare alet dolabı nerede?
Hocam benim üzerimdeki lootlar ne olacak? Evlatlık kaldı. Şunları alın lan.
Ben alayım alayım. Belki yanlışlıkla mermini aldım lan yüz yirmi sekiz. Al şunu. Attım bak şuraya. Var mı başka alınacak bir şey?
Var, alıyorum ben şu an kendime.
Vurulacağım vurulacağım vurulacağım. Tamam.
Hocam şunu da alsana sen ya. Şu taşları falan. Benim üzerimde yer yok.
Oha o kadar yerim yok. İsmail'e ver.
İsmail gel al şunları ya. Bir boka yara.
Hmm, dışarıda zaten adamlar falan gören.
Tamam ben çıkıyorum.
Neleri alıyoruz? Odun modun yok mu? Oha, beş yüz erimiş derin yeri var.
İki tane H P atıyorum. otuz üç tane.
Abi onun üst katı var.
Oğlum şundan devam etmeyek mi?
Adamlar hep
Oğlum orası boş değil mi?
Şura ters. Ters bura. Ters.
Değilmiş.
Bilmiyorum. Aga adam bir tane.
Üst katta bir şey yoktur ki bence.
Bakayım mı?
Yok dışarı değil de.
Aga.
Bir şey çıkmaz gibi.
Sana bak şöyle söyleyeyim. Sana şöyle söyleyeyim. Burası boş. Burası dolu. Burası bence yukarı çıkıyor. İlk ikinci kata çıkıyor. İkinci kataki aralıklardan baksana.
Yukarıda bir sandık var.
İki sandık var.
Kapıyı basacak mısınız artık? Ya bu hiç şeyi almadık mı?
Aga bence bak ben şaka yapıyorsun değil mi?
Bekle canına bakacağım. Bekle canına bakacağım. Tezgah biri varsa, varsa şu evde vardı büyük ihtimal. Ben oradan şey basarım. Kazma balta basarım.
ama kapı basın.
Kapıyı bir halledin şuranın.
Kazma balta basarsın da. Dur hallediyorum.
Tam buradan azalıyor canı. Güzel güzel azalıyor.
Yukarıda bizi görmüş olabilir.
Şu bizim diğer eve, oraya gidelim. Orayı bir üstümüzü boşaltalım.
Bakıyor bakıyor.
Orası bizim safe house.
Hocam burayı kapatırsak burada sandık yok.
Oha, altı kişi oldu lan.
Bura M beş falan olur.
Yavaş yavaş.
Ne? Yayın.
Bir şey diyeceğim. Şu oğlum ters gözükmüyor mu şimdi bu? Ters olmuyor mu?
Tamam.
Buna kaç seçile gireriz?
Ama yakında adamlar olduğu için sizce yaklaşabilir.
Normal düz mantık aynı. Oraya kazmalamak daha mantıklı. yetmiş beş yetmiş beş vuracak. Bir dört tane gider oraya. Kapıyı hallet.
Evet.
Hocam workbench level üçümüz dördümüz olmadığı için dört ne alaka bilmiyorum.
Nereyi kazmalıyorsunuz? Şu çatıyı şey yapacağız da ben şu an dışarı bakmak
Yeni.
Ben de dışarı bakıyorum.
istiyorum ya.
Üçümüz şu bir taretin önündeki eve gidelim.
Efe bir kapıyı atsın yeter yani.
Hocam bir dakika. Kapıyı attım, şifre basılıyor. Bekleyin. İsterseniz içeriye girebilirsiniz ama.
Yok yok, biz dışarıdayım. İsmail arka arka.
Buralarda workbench. Workbench'i de var üstte.
Yavaş yavaş şeye.
Bir tane daha sandım.
Beat.
on saniye kaldı. İstiyorsanız gelin sallarım.
Beat daha.
Ben sıkamıyorum. Arkadakiler de rushlıyor, arkadakiler de rushlıyor.
Ee, safe house o, safe house o. O kapıyı at.
Abi evin içine girin bence.
Efe. Sen evin içinde kal.
Safe safe.
Safe house, koş koş koş.
Burada. Eve mi koşayım mı?
Yok sen orada kal. İsmail yan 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 yan.
Oğlum.
Yan yan.
Geliyorum aga. Kapıyı kapattım geliyorum.
Çık bize gel koş.
Gördüm.
Biraz
Bir oradaki sandıkları üstümüzü boşaltalım.
Hit bir hit bir hit bir hit.
Yavaş yavaş geri çekilelim.
Tamam zaten oraya güvenceye aldık.
Aynen taret. Ya direkt hatta gelsinler istiyorlarsa yani.
Kapıyı da kapıyı taret basıyor. Bir kapı var. E gelsinler. İsterseniz şurada bir ölü taklidi yapsın.
Gelirlerse beleş loot. Eyvallah yani.
<laughs> İstersen bayılayım ben orada yani.
Ay, üst kata bırakıyorum.
Gel İso gel.
Çıkayım oyundan.
Ben şura, şuradaki tüm itemleri atıyorum.
Senin de kapışın yok gel.
Şu direkt merdiven çıktığınız gibi karşınıza gelen sandık.
Tamam sen onu at. Ee, ben de şu sandığa atıyorum. Mermileri alıyorum üzerime bir tek.
Hangi üst katta mısınız? Hangi sandığa?
Evet üst katta. İyi bırak işte ya.
Aga şu sandık benim.
Ama sandığı temizle ilk. Hani
Benim
Ya şunları yere atayım da.
senin olan malzemeleri.
sandık belli bak. Üzerinde duruyorum. İso sen de bak şuna.
Ha, buraya bal kabaklarını atıyorum. Bal kabaklarını. Lazım mı?
İso bak sen.
Bir dakika.
Kaç baltaya kırılır orası? Tahminleri alalım.
Oğlum oraya balkabaklarını atma.
İki üç baltayı kırılır bence.
Altta şu yemek sandığı var. Oraya atsana.
Ya burada kalsın ne olacak sanki üzerimizde dünya kadar var.
Oğlum sen buraya loot'unu bırakacaksın. Bu sandık dolu. Oğlum karışır. Neyse. Koş.
Ne olacak?
Tamam tamam sıkıntı yok ya.
Ne olacak sanki kendi evimizde anasını satayım. Hadi çıkıyor muyuz?
Tamam ben üç üç tane balta bastım. Yeter mi oraya? Üçümüzde birer tane. Bence yeter de artar.
Yetebilir.
Çünkü ters odun. Çık. Ben geliyorum arkandan.
İso üzerindeki neyse bırakmışsındır inşallah.
Ney? Ney? Neyi?
Eşyaları.
Bıraktım oğlum.
Tamam.
<laughs> Niçin geldik?
Ya ben çok sıcak yiyorum ya. Ben ayakkabıyla eldiveni çıkardım.
Ben de çıkardım.
Şu yanda büyük surlu bir ev vardı.
Zaten bilmiyor mu?
Ben kırk derece yiyorum ya.
Orası raidliydi.
Normal buranın sıcağı gibi işte. Ben yavaş.
İleride mi adam yoksa kalkması mı?
Yakın mı lan?
yüz doksan tarafına bir bakın bakayım, orada adam mı var? Hayvan mı?
Ay bilmiyorum. Tamam onlar bence sıkmaya bile şey yapmadılar ya pek.
Gelin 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 içeri gelin.
Birimiz dışarıda beklesin.
Koş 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 koş.
Bence.
Aga olmaz.
Bence gerek yok ya.
Bence de kapı var.
Çıkarken biraz sıkıntı olabilir.
En olmadı birimizi önden salarız.
<laughs> Kurbanlık.
Alın şunları. Şu yukarıdan başlayın. Benimki üretiliyor. üç, iki.
Dur lan iki tanesini de aldım. İso al.
Kırılır bence. Düşündüm de kırılmaz ya.
Silah diye bir şey var. Sıkarız.
Kırılmaz.
Ya bitti. Kırılmaz kırılmaz. Baltanın canı hem hızlı azalıyor. Ama geçen seferki şey gibi değil ya.
Hmm, keşke şey masası alsaydım yanıma.
Ele bak ele.
Tamir masası kaça üretiliyor?
Abi bana bir şeyler oluyor ya.
Neyi üretiliyor?
yüz yirmi beş metre.
Kafam döndü la.
Üretirim ya orada.
Abi birimiz gidip üretsin, üçümüz riske girmeyelim bence.
Neden?
Alın metal atayım ya da benim sandığım, Efe'nin sandığında vardı.
Üçümüz alabiliriz. Üçümüz alabiliriz bence.
Benim sandıkta erimiş metal var.
Hı hı.
Kazmalar elimizde. Peki bu adamdan bir şey çıkmayacak.
İki tane sandık gördüm.
Bu adam nedense T C'yi buraya koymuş, üstte lootları koymuş. Anlamadım.
Olabilir, oyunu pek bilmiyorum.
Benimki kırıldı.
Herkesinki kırılmıştır.
Zengine bak, eldivenini almamış.
Bende kalsın. Çıkıyor muyuz?
Oğlum bol var bol.
Ben çıkıyorum.
Alıp gelelim hemen. Kapının şifresini alalım.
Üç kişi mi gidiyoruz?
Fark etmez. İki kişi dışarıda beklesin, biri alıp gelsin.
Gidelim ben.
Orada tezgahın yanında metal alıp tezgah şey tamir masası basıp gelecek biri.
Allah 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 Allah.
Kim basıyor? Hadi çabuk karar.
Furkan.
Ben gittim.
Tamam Furkan gitti.
Gel biz burada bekleyelim Angel. Burası güzel, alanı da görüyor. Adamlar hiç şey yapmadı ya. Hit yedi ya. Galiba doğru düzgün tarıyor.
Ya buradaki bu seçil'la tüm evleri raidler gideriz ya.
Bir de ben size gelirken bir de ben size gelirken şey nedir adı? Şurada vurdum ya bir de adamı. İyice kaçtılar yani.
Hmm. Ben zaten vurdum ya. İkisine birer hit galiba vurdum. Hatta bir iki hit de
Ben sıktım da
Ben
vurabilirim.
yedim yemedim artık.
birine bir hit vurdum. Hatta adam korkudan afalladı, sağa sola yapmaya başladı yani kaçmak için.
Ya
Metal balta basayım mı fazladan? Canı kaç oranın?
basabilirsin.
Gerek yok ya. yüz seksenlerde bir şey. Ananı yiyeyim.
yüz seksenlerdeki bence bas. Biraz daha. Evet sıcak.
Aga herkese iki tane olsa yeter bence. Bu arada ben metal baltayı orada yere attım söyleyeyim.
Ben aldım.
Ben bir ayar yaptım.
İki tane basıyorum geliyorum.
Mesela can malzemem yok ya şeyde. R ikiye basıp hemen alabiliyorum can malzememi.
Ya o ayarı ben yapacağım ya.
Nasıl bir şey?
Gördüğüm.
Ya şöyle söyleyeyim. Ee, mesela altta hiç can malzemen yok ya.
Em
Envanteri açıp almak ya.
Hmm.
evet. Benim sesim geldi mi hiç?
Fark ediyor.
Hard diski gönder.
Ben de öyle Heh, öyle bir laga girdi ki bende internet kesildi.
Hard diski gönderirsin değil mi bana?
Gel gel.
Ne?
Hard diski resmini gönderirsin değil mi bana?
Gö- Ekran fotoğrafı aldım, sende vardır.
He?
Ee, sorarsın sonra
Şuraya
Şöyle at.
bana beni ar.
koy bak.
İçinden.
Onun arkasında. He?
Aldım.
Onun arkasında.
İsmail al içinden.
Bir dakika.
Açalım. Gel.
Kabloları var mı şeyin?
Bunun bir şifresini alsaydım iyiydi.
Ba baltalar
İçeriden al.
Değil mi?
elimizde. Vurduk duduna odun. Odunlarla eğlence. Eğlence.
At.
Abi benim internetim mi gidiyor?
He?
Şu an drop yok.
Bir dakika. Hı hı. Alo, sesim geliyor mu?
Balta
Allah!
Geliyor.
geliyor.
Çekil lan ayak alt.
İso evin içindesin, sakin ol.
Gideceğini biliyordum. Hı, sakin ol. Gene ya. Zaten belliydi gideceği. Lag'a girdi. Evet, dondunuz. Gene sesiniz mi gitti? Lütfen gitmesin.
Yo.
Tamam.
Furkan sıfırdan balta kralı bu senin. Şuraya attım.
Ya bu duvarı kazmalamak daha şeydi ya.
Gene iki kişi oldu. Ya gidecektir.
Daha kolaydı değil mi?
O kadar ne güzel canlı yayın akıyordu ya.
Yok la dört kişiydi.
Uf. Geldim.
<laughs> İşte bu yetmişe geçtim.
Ha?
yetmiş bir, yetmiş bir
yüz yaparsın o zaman.
bekleyeceğim on bire. Beklemeyin isteyenler ki.
Sen kazmalar bir tık daha hızlıydı gibi.
Bitti mi senin?
Sohbete bağlanıyor.
Furkan bir tane var mı? Şey.
Ben buna double barrel'la gireyim mi?
Hayır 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 oğlum.
Ka- kaç mermim var?
Ses çıkar.
O handmade var ya. El yapımı.
Kaç tane?
on sekiz tane yedek. Toplam yirmi.
Alma.
Sana kalsın ya. Hani bir elli tane falan olsaydı atlayacaktım da.
Az var işte. Yardımcı olabildiği kadar.
Yok ya.
Al, al Furkan. Hepsini soy bitti.
Oo, bunların canları yüksek. Al şeyin içinden.
Bolca mermisi olan bence şurayı tarasın
Bir dakika geliyor.
Al.
mı?
Tamam. Yok yok yok.
Alayım mı içinden?
Yok yok, ben yaptım.
Aldım. Bir tane balta koyuyorum, onu şey yaparsın sen. Koydum içine.
Aldım.
Geldim.
Bir tane daha koyacağım hatta içine.
Al şu baltayı.
Nereye attı?
Yere attım.
Bir dakika. Aa,
Bitti mi Efe senin?
Yanlış yere vurdum. Lan.
nereye aldın haritayı? Ama balta nerede?
Attıydık ya sana. Salmadı mı önce?
Yerdekini ISO mu aldı?
Ben aldım. Çünkü benim
Evet. Al sana atayım şunu.
Sağ ol.
az kalsın üzerinize
Çok işsizlik içerir bu yayın arkadaşlar.
loot için
Yayının toplam zaten bir saat oğlum, şey duvar kırıyoruz.
her üç vuruşta bir şey oluyor. Bir can gidiyor. Üçümüz aynı anda. Hadi.
Diye.
Lan.